Jandarma Subay Kıdemli Başçavuş Hasan Zeki Uzunöz, Yomra İlçe Jandarma Komutanı. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol üyeleri, hizmet etmekten sonsuz onur ve gurur duyduğum çok kıymetli Yomralı hemşehrilerim. Canım vatanım, Kanun Ordusu Jandarma personeli olarak devletinin emrinde, milletinin hizmetinde sözünü ilke edinerek 33 yılı aşkın süredir görev yapmaktayım. Severek icra ettiğim meslek hayatımda bugün başta Oymalı Mahallesi Muhtarı kardeşim Sayın Veysel Aslan, Yomra Belediye Başkanı Sayın Mustafa Bıyık ve Sayın Belediye Meclis Üyeleri benim için çok anlamlı bir hediye ile onurlandırmıştır. Adımın hizmet etmekte sonsuz onur ve gurur duyduğum Yomra ilçemizin en büyük mahallelerinden Oymalı Mahallesi'nde asırlar boyunca yaşatılacak olmasına vesile olan herkese sonsuz şükranlarımı arz ediyorum. Jandarma Kıdemli Başçavuş Hasan Zeki Uzunöz Park ve Sosyal Yaşam Alanı kadim ilçemiz Yomra ve Oymalı Mahallesi'nde yaşayan hemşerilerime hayırlı olmasını Yüce Rabbimden diliyorum. Arz ederim.